İsrail dezenformasyonu sistemli şekilde kullanarak esas itibariyle hakikati katlediyor. Ama aynı zamanda bölgede hakikati duyurmaya çalışan gazetecileri de doğrudan hedef alıyor, onları da katlediyor. 2023 yılında öldürülen gazetecilerin %75'inin Gazze'de can vermiş olması bir tesadüf olamaz. Bugüne kadar 130 gazeteci görevleri başında orada olanı biteni, gerçeği, hakikati dünyaya duyurmak için görev yaptıkları esnada İsrail tarafından katledildi. Anadolu Ajansı kameramanı Muntasır Es-Savvaf da bunlar arasındaydı. Allah hepsine gani gani rahmet etsin, mekanları cennet olsun. Bizler İsrail'in hakikati perdelemeye, gerçeği tarif etmeye yönelik faaliyetlerinin başarısızlığa uğraması için elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyacağız. Biz bu gayreti ortaya koyarken ne yazık ki Batı medyasının hatırı sayılır bir kısmı İsrail'in yaptığı katliamları görünmez kılmaya çalışmak için de yoğun bir çaba gösteriyor. Batılı medya organlarının birçoğunda yaşanan çatışmalar İsrail'in bakış açısıyla aktarılıyor. Gazze'de yaşanan trajedi ve soykırım gizlenmeye çalışılıyor. Yaşanan trajediyi gizlemek ve İsrail'in yaptığı soykırımı örtbas etmek için bu medya organları farklı strateji ve taktikler uyguluyorlar. Ne yapıyorlar? Her şeyden önce ayrıştırıcı bir dil kullanıyorlar. Bu tür medya organlarında Filistin halkı küresel çapta yabancı, öteki ve geri kalmış bir topluluk olarak lanse edilirken İsrailliler ilerici, modern ve batılı bir toplum olarak tasvir edilmektedir. İsraillilerin ölümleri İngilizce manşetlerde cinayete kurban gitti şeklinde yer bulurken Gazze'de katledilen masumlar için sadece öldü ifadesi kullanılmakta ve katil gizlenmeye çalışılmaktadır. Ve ne yazık ki Filistinliler bu şekilde haberlerde, batılı medya organlarında insani vasfı olmayan varlıklar gibi tanıtılmaktadır. Böylelikle bu haberleri okuyanların mazlumla özdeşlik kurması engellenmeye çalışılmakta, zalim yine perdelenmeye, görünmez kılınmaya çalışılmaktadır.
Yine böylece Filistinli kardeşlerimiz daha fazla zulme tabi tutulmaya ve yalnızlaştırılmaya çalışılmaktadır. Yine bunların yanında tek taraflı habercilik de İsrail'e destek veren medyanın kullandığı yine tehlikeli bir başka taktiktir. Batılı muhabirlerin İsrail vatandaşlarıyla yaptıkları görüşmelere haber saatlerinde hepimiz denk gelebiliyoruz. Bahsi geçen haberlerde kendileriyle söyleşi yapılan şahıslar izleyicilere kurbanlar olarak yansıtılmaktadır. Bu anlatılarda Filistinlerin 75 yıldır çektiği zulümden bahsedildiğini görmeyiz. Aksine ne zaman İsrail devleti insanların evlerini, hastaneleri ve okulları bombalasa bu vahşet İsrail'in sözüm ona kendini savunma hakkı olarak lanse edilir. Ama özgürlüğü uğruna, hak hakikat uğruna, vatanı uğruna bu istilacılara karşı direnen Filistinlerin yaptığı herhangi bir eylem anında terörizm damgasıyla kitlelere servis edilir. Bunlar rastgele yapılan haberler değil, ideolojik saiklerle kurgulanmış stratejilerin uzantısı olarak karşımıza çıkan söylem ve anlatılardır. Kıymetli misafirler, saygıdeğer katılımcılar. İsrail'in pervasızca giriştiği soykırım faaliyetleri ve bu faaliyetler karşısında Batı medyasının büyük bir kısmının içinde olduğu işbirlikçi tavır, Anadolu Ajansı başta olmak üzere haber kurumlarımızın hakikat mücadelesi yolundaki faaliyetlerini daha önemli, daha stratejik hale getirmektedir. Hem yaşanan trajediyi belgeleyen hem de uluslararası medyaya insani ve mesleki anlamda örnek teşkil eden bu faaliyetler büyük bir takdiri hak etmektedir. Gazze'de soykırım yeni kanıtlar paneli bu bağlamda bir çabaya hizmet etmektedir. Yine kanıt kitabı ve kanıt kitabına eklenen yeni kanıtlar, bununla beraber devamında gelecek olan tanık ve sanık kitapları bu kıymetli çabaya hizmet etmektedir ve hak, hakikat mücadelemizin apaçık bir ifadesidir. Ben büyük emeklerle karşımıza çıkan bu değerli çalışmalar için ve yine bu önemli panel için emeği geçen bütün arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum, yürekten kutluyorum. Başta Serdar Karagöz başta olmak üzere Anadolu Ajansı'nın bütün çalışanlarını tebrik ediyorum.
Bir kez daha panelimizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hakkın, hakikatin kazanacağı, zulme galebe çalacağı daha adil bir dünya için çalışmaya, çabalamaya el birliğiyle devam edeceğiz ve bu çabamız, bu hak, hakikat mücadelemiz mübarek olsun diyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.